Türk televizyon dünyasına bir anda gelip bir anda giderek sır olmuş bir dizi olan Sır Dosyası'nı sizlere hatırlatmak istiyorum. Hani belki daha önceden duymamışlar vardır diye.
Esrarengiz ölümler, çözülemeyen cinayetler, doğaüstü olaylar. Özel görüntü efektleri ve kaliteli yapımıyla Sır Dosyası her pazartesi Star'da.
İkinci bölümünde Sır Dosyası yine esrarengiz, yine sırlarla dolu. Türkiye şimdiden bu dizinin tiryakisi oldu.
Öncelikle bu dizi her bölümü bir sinema filmi olacak şekilde 16 mm'lik filmle ve canlı ses kayıtlarıyla çekilmiş. Konusu açısından da 1999 yılından 2023 yılına kadar Türkiye açısından eşsiz ve benzersizdir. Yağmur ve Durul Taylan biraderlerin 1999 yılında çektiği öykü ve karakterlerde de Taylan biraderlerin imzası olan bu polisiye gerilim dizisi 5 bölüm yayınlandıktan sonra yayından kaldırılarak nihayetine erdirilmiştir. Sinema dergisindeki röportajda Taylan biraderlerin ilk yönetmenlik denememiz olduğu için kıymetli fakat gerçekten çok kötüydü dedikleri bir yapımdır ayrıca Sır Dosyası. Eğer bu videoyu Taylan biraderler bir şekilde izlerlerse 5. bölümü yayınlarlarsa gerçekten efsane bir iş yapmış olurlar. Her ne kadar onlar açısından kötü olsa da Sır Dosyası hayranlarına bunu borçlular. Çocukken izleme şansı bulduğum ve her yeni bölümünü kaçırmadan izlemeye çalıştığım bu dizi o zamanların en çok aklımda kalan dizilerinden biri olmuştur. O zamanlarda aslına bakarsak yine bu dizinin esas esinlendiği Amerikan yapımı The X-Files'ın hayranıydım. The X-Files TGRT'de yayınlanıyordu ve her bölümü merakla bekleyip izlerdik. Belki o yüzden Sır Dosyası'nı da çok sevdik.
Öldürebilirler. Size yakın olan biri olabilir.
Silahını indir diyorum.
O kurşun benim içindi.
Bu hatayı kim düzeltecek? İlerleme kurban gerektirir.
Burada neler
Neyse, zaten bizim dönemimizdeki çocuklar normal bir çocukluk dönemi yaşamadılar. Sıcağı sıcağınadaki ceset görüntüleri, Saadettin Teksoy'un 3 harfli hikayeleri vesaire vesaire. Acayip bir çocukluk yaşamışız gerçekten. Bazen acaba bu dizi gerçekten olağanüstü bir dizi miydi yoksa biz mi çocuktuk diye düşünüyorum. Ancak dediğim gibi o dönemlerde beni oldukça etkilediğini söyleyebilirim. Dizinin çaylak dedektifini canlandıran Mehmet Günsür'ün karakteriyle adaş olmamdan kaynaklı da bir sempati olmuş olabilir belki.
Ne oldu ya?
Murat Duru. Ölmüş.
Nasıl? Sabah durumu iyiydi.
Gelmeden önce doktorla konuştum. Bilincinin yerine geldiğini söyledi. Birkaç soru sormak için uğradım. Doktor ani ölüm diyor ama bence işin içinden çıkamadılar.
Tek tanığımız da gitti desene.
Bir şey daha var. Emin değilim ama. Koridorda gelirken üç adam gördüm. Çok şık giyinmişlerdi. Ve güzel kokuyorlardı.
Yani?
Hasta ziyareti için çok şıktılar. Allah kahretsin, neden başta uyanamadım?
Şu metruk binayı araştırdın mı?
İnşaat 5 yıl önce yarım bırakılmış. Nedeni belli değil. Yaptıran adamın iflas ettiği söyleniyor. Adam hakkında da biraz araştırma yaptım. O isimle kayıtlı bir adam yaşamıyor. En azından bu ülkede. Abi hata yaptım değil mi?
Boş ver.
Dizi Mavi, ki Mavi'nin açılımı şu şekilde: Metafizik Olayları Araştırma ve İnceleme Bürosu. Büroda görev yapan iki dedektifin tecrübeli Sedat Çelik, Taner Birsel ve genç yardımcısı Ayhan Mehmet Günsür karşılaştıkları garip olağanüstü olayları anlatıyordu. Otopsi ve çeşitli vakalarda onlara yardım eden güzel doktor Alev, Ayça Bingöl ve Mavi Büro'nun müdürü olarak Zafer Ergin dizide başlıca diğer oyunculardı. Ha bir de şöyle bir şey var ki dizinin bitmesi ve Mavi Büro'nun kapanmasıyla birimin başındaki Zafer Ergin'in Rıza Baba karakteriyle arka sokaklara transfer olması ayrı bir mevzu. Neyse, dizinin açılış jeneriğindeki müthiş müzik Ahura ise Demir Demirkan'a ait. Gelelim bölümlere. 5 bölümden oluşan dizinin ilk iki bölümü birbiriyle bağlantılı olarak boşaltılmış bir köydeki gizemli bir kuyunun üzerinedir. Söylentilere göre kuyu cinlerin boyutuna geçiş yeridir. İlk bölümde avcılık yapan Salih Dönmez ve arkadaşlarının avcılık için gittikleri bir köyde yaşadığı olaylar sonrası teker teker ölmeleri konu alınmıştır. Bizim gözü pek dedektifler Sedat ve Ayhan avcıların son gittikleri Karabat köyüne giderler. Köy yoluna giderken yaşadıkları efsane sahneyi ise noktasına virgülüne dokunmadan buraya koyuyorum.
Merhaba amca.
Merhaba.
Karabat köyünü arıyoruz.
Şu ileriki yoldan soldan sapın.
Sağ ol.
Kimse yaşamaz bu köyde. Cinne vardır orada.
Cinler mi?
Evet arkadaşlar, şimdi korktuk. Evde duvarlarda acayip şekiller vesaire de olduğuna göre arkaya korkutucu müzikler koyarak verdik coşkuyu. Daha ilk bölümde hem kuyuyu hem de 3 harfleri buldular. Sır dosyasıyla gizli dosyalar arasındaki benzerlikler o kadar çok fazla ki Sedat'ın masası, duvara astığı UFO görseli, bu Fox Mulder değil miydi ya? İkinci bölümde aslında birinci bölümle bağlantılı olarak devam ediyor. Sedat kuyunun başında gördüğü adamları araştırmaya, takip etmeye başlıyor. Ama ne çare, adamlar kayıp, kuyu da kayıp. Orijinali UFO'lardan bahsederken bizimkisi tam bir Türk işi. Ama metaforlar güzeldi.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Özellikle bu topraklarda Sedat.
Adımı nereden biliyorsun?
Daha da fazlası. Seni yakından tanıyoruz Sedat. Şimdi sözümü kesmeden beni dinle. Anadolu, dünyadaki bütün gizemli güçlerin merkezidir. Yüzyıllardan beri böyledir bu. Bir zamanlar bu topraklardaki gizemli güçler sayesinde tüm yeryüzüne hükmeden imparatorluklar kuruldu. Şimdi ise kargaşa ve umutsuzluktan başka bir şey yok.
Kimsin sen?
Bizler umudun peşindeyiz. Bin yıldır saklanan gizemin. Olaylar hayal edebileceğinden daha karışık. Her yerdeler. Ve bize ait olan bir şeyin peşindeler. Bizim olan şeyleri çalıyorlar.
Kim onlar?
Sahip olanı dünyanın hakimi yapacak bilginin peşindeler. Ama şanslıyız. Onlar da yerini bilmiyorlar. Onlardan önce bulmalıyız.
Neyin bilgisi bu? Nerede gizli?
Ebediyetin sırrı, tükenmeyen enerji, yıldızlara yolculuk, sonsuz bilim. Kuşkusuz bütün büyük şeyler gibi Anadolu'da gizli.
Durun! O kutunun içindeki ışık neydi? Neye baktım ben?
Zamanı gelince öğreneceksin, merak etme.
Üçüncü bölümde ise eşini kaybetmiş bir kadının yaşadığı garip tecavüz olayı anlatılır. Bu bölümde konuk oyuncu Şenay Gürler'dir. Bu bölümde aslına bakarsak Hayalet Avcılarındaki yeşil renkli acayip yaratığa selam çakmışlar. İyi de yapmışlar, güzel olmuş. Dördüncü bölümde bir mahallede gerçekleşen genç kız cinayetleri anlatılır. Cinayetleri görünmez bir varlık işlemektedir. Bu bölümde Özge Özberk konuk oyuncu olarak yer almıştır. Aforizmalar her bölüm sonunda geliyor. Bu bölüm sonunda da yine efsane bir aforizma vardı.
Bu şehirle beraber yaşlandım ben. Hepimiz bir yerlerden geldik bu şehre. Aynaya bakıyoruz ve gördüğümüzden, kendi yüzümüzden korkuyoruz. Bütün bunları biz yaptık hep beraber. Şimdi o mahallelerde, o evlerde bizi televizyondan izliyorlar. Bizi, şehirdekileri. Nasıl yaşadığımızı, ne yaptığımızı izliyorlar. Bizi kıskanıyorlar, bizden nefret ediyorlar, bizi sevmiyorlar. Onlara ait bir şeyleri çaldığımızı düşünüyorlar. Çaldık belki de. Belki de tam tersi. Bizi televizyonlardan izliyorlar ve bir gün harekete geçecekler.
Dizinin yayınlandığı tarihten beri neredeyse 25 yıl geçmiş ve bugün hala her şey aynı. 5. ve son bölümde ise Almanya'dan gelen gurbetçi bir adamın hikayesi anlatılır. Karısı adamın oradan geldikten sonra tuhaf davrandığını söylemektedir. Dizinin yayınlanan son bölümü olan bu hikaye satanist ayininin yapıldığı bodrum katındaki sahneyle sona erer. Ki bence çekimler ve konu bütünlüğü açısından en güzel bölüm bu bölümdü. Gurbetçi adamın komşularından bir tanesinin adı hatırladığım kadarıyla CNN Suzan'dı. Meraklı melahat tadında bir ablaydı. Satanistin apartmanın bodrum katında çizilmiş pentagramlar ve yeşil köpüren bir sıvı bulunur. Ancak kahramanlarımız bunu keşfedene dek tüm mahalle satanist olmuştur. Ve bodrumda kahramanlarımızı sıkıştırmışlardır. Buzlu cam olan bodrum kapısındaki kapıyı zorlarlar ve yumruklarlar. Ancak başroldeki Sedat'ın yeşil sıvıyı bir Zippo aracılığıyla ateşe vermesiyle camdaki yumruklar birer birer kaybolur. Ne yazık ki ne kadar araştırdıysam araştırayım bu bölümü tekrar izleme şansım hiç olmadı. Ama hayal meyal bölümde Osman diye bir satanist adamın olduğunu hatırlıyorum. Hatta şu repliklerden sonra çocuk aklımda ne kadar çok güldüğümü hiç unutmam. O dönemlerde bile hay sizin yapacağınız Türk işi The X-Files'a demiştim. Bu ses ne? Televizyon. Çay içer misin? Ne çayı? Cin çayı. Ekşi Sözlük'te benden daha dikkatli bir arkadaşın Osman'ın normalde sağ elini kullandığını ancak satanist olduktan sonra solak olduğunu hatırlatması ise daha bir efsane. Sır dosyasının Amerikan yapımı Gizli Dosyalar dizisinden esinlendiğini söylesem de kendine özgü bir havası vardı. Türk dizi dünyasında ise metafizik öğelerin işlendiği ilk örnek olarak sayılabilir. Daha sonra Ahmet Ümit'in kitaplarından çekilen dedektiflik hikayeleri Karanlıkta Koşanlar ve Şeytan Ayrıntıda Gizlidir dizileri de benzer örnekler olarak verilebilir. Zamanının ötesinde bir dizi olarak senaryolarını Sadık Yemmi Bey Amsterdam'da yazmıştır. Elinde 26 bölümlük daha çekilmemiş bir senaryo olduğu biliniyor. Üzülüyor anladığım kadarıyla. Aslında Türk işi yapımlara büyük destek olan Blue TV ekibi bu diziye de el atsa ne kadar efsane bir iş yapmış olur. Buradan bu diziyi Türk televizyon tarihine yazdıran Taylan Biraderler, yapımda emeği geçenler ve en önemlisi o dönem diziye onur veren Cem Uzan'a teşekkür etmek gerekiyor.